Değerli arkadaşlar, aracımız nasıl çalışacak? Bundan bahsedelim. Aracın şoför koltuğuna oturacağız ve emniyet kemerimizi takacağız. Koltuğu rahat bir şekilde ayarlamamız gerekiyor ideal bir sürüş için. Baş desteğini de ayarlıyoruz. Rahat bir sürüş için koltuğu direksiyonun üst kısmını tutarken arkanıza yaslayabileceğiniz şekilde ayarlamalısınız. Yani direksiyonumuz var, uzattık ve aynı zamanda sırtımızda koltuğa temas edecek. Aynaları kendimize göre ayarlayacağız. Sağ ve sol aynalarda ise aracın arkasını hafiften görebilecek şekilde ayarlamanızı öneriyorum. Dikiz aynasını ayarlarken ise arka camı ortalamamızda fayda var. Vitesin boşluğu olduğuna emin olmamız gerekiyor. Vites kolunu sağa sola sallayarak vitesin boşta olup olmadığını kontrol edebiliriz. Kontak anahtarını direksiyonun sağında bulunan anahtar girişine takacağız. Ama unutmayalım ki bazı yeni nesil araçlarda start stop butonu var. Biz anahtarlısından bahsedelim. Geneli böyle çünkü. İlk çevirdiğimizde anahtarı bazı elektronik aksamı ve aydınlatmayı devreye sokmuş oluruz. Çevirmeye devam ederek ikinci kademeye getirdiğimizde göstergeler çalışacaktır. Göstergelerin birçoğu birkaç saniye içinde söner. Bu göstergelerin sönmesinin ardından kontak anahtarını ileriye doğru, yani son kademesine doğru marş sesini duyabilecek şekilde çevirmiş oluyoruz. Ve araba çalışıncaya kadar elimizi bırakmamamız gerekiyor. Yaklaşık bir saniye içerisinde arabamız çalışmış olur. Bu araç çalıştıktan sonra da yağ ve şarj lambasının sönmesi gerekiyor. Yağ ve şarj lambasının sönmesi bu sistemlerin sağlıklı çalıştığını gösterir bize. Ancak aracımız 1-2 saniyeden fazla sürüyorsa çalışması bu sistemlerde arıza olduğunda bir göstergesi olarak değerlendirebiliriz. Aracımızı çalıştırdık. Şimdi aracımızı hareket ettirmek için neler yapacağız? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle pedallarımızdan bahsedelim. Soldan sağa doğru olarak bir pedallarımızı söyleyelim. Debriyaj pedalımız var en sol tarafta. Ortada fren ve gaz pedalımız var. Sol ayağımızı debriyaj pedalına, yani sol ayak debriyajı hükmeder, öyle diyelim. Sağ ayak ise fren ve gaz pedallarına basmak için kullanılması gerekiyor. Bu aşamada sol ayağımızı sonuna kadar debriyaja, sağ ayağımızı da frene basmalıyız.
Aslında pedallara aracı çalıştırmadan önce basmanız sizin için bir tedbir niteliğindedir diyebilirim. İki koltuğun arasında bulunan el freni kolunu aşağı doğru indiriyoruz. Yalnız bunda da küçük bir pratik söyleyeyim. Genelde bayan sürücüler bu konuda çok zorlanıyorlar. Düğmesini çıtlatarak eğer manuelse el frenimiz, çünkü bazı yeni nesil araçlarda butonludur ama birçoğunda el freni birçok araçta düğmesine biraz basarız. Yukarıya doğru hafif böyle bir esnettiğimiz zaman kolaylıkla aşağı ne yapacaktır? İnecektir. Bunu yaptığımızda yani bunları yaptık. El freni de ışığı ne yapacaktır? Sönmüş olacaktır. Aracı artık birinci vitese alabiliriz. Debriyajımızda sonuna kadar ne yapmıştık? Basmıştık. Şimdi aracımızı hareket ettireceğiz. Sol ayağımızı yavaşça debriyajdan çekerken sağ ayağımızı frenden kaldırıyoruz ve çok hafif bir gaz veriyoruz. Ancak debriyajı çekmemiz çok ağır olması gerekir. Araç hareket etse dahi aniden debriyajdan ayağımızı çekersek arabamız silkelenerek stop edecektir. Bu ayarı çok hafif yaparsanız aracınızın emniyetli bir şekilde hareket ettiğini göreceksiniz. Aracımızı çalıştırdık. Farklı hız aralıklarında kullanmamız gerekecek. Bunun için de halk arasındaki ifadeyle vites değiştirmemiz ya da vites atmamız gerekecek. İşte bu bakımdan vites kutusuyla ilgili kısa bir bilgi verelim ve viteslere nasıl, hangi viteslere, hangi hız aralıklarında veya hangi yol ortamında kullanacağız, bunlarla ilgili bilgi verelim. Vites kutusu sürücüye değişik hız seçenekleri sunan bir sistemdir. İçinde birçok dişli ve çark bulunur. Bu dişli ve çarkların birbirleriyle değişik şekilde çalışmaları sonucu değişik hız limitleri ve güç limitleriyle aracımızı kullanmış oluruz. Birinci vitesimiz her türlü kalkışta kullanmamız gereken, çok ağır gitmemiz ve gücün daha fazla olmasını istediğimiz durumlarda bize gerekli olan bir vites aralığıdır. Ortalama 0 ile 20 kilometre hız aralığında birinci vites kullanılır diyebiliriz. İkinci vitesimiz kalkış sonrası aracın toparlama konumudur diye ifade edebiliriz. 20 ve 40 kilometre parametresi hız limitleri araçtan araca farklılık, yolun durumuna göre farklılık gösterse de ortalama 20 ve 40 kilometre hız aralığında ikinci vitesi kullanabiliriz. Üçüncü vitesimiz ise yolun ve aracın durumuna göre biraz daha hızlanma. Yani hızlanmanın başlangıcı diyebiliriz buna. 40 ile 60 kilometre, yani şehir içerisindeki birçok yerde aslında 40-60 hız limitini yaptığımızı düşünürsek üçüncü vites genellikle kullandığımız bir vitestir.
Dördüncü vites yolun ve aracın durumuna göre hızlanma, tamamen artık hızlanma vitesidir diye ifade edebiliriz. 60-80 kilometresi arasında birçok araca göre değişiklik göstergesi de ortalama 60-80 kilometre hız aralığında kullanılan bir vitestir. 5 ve 6. vitesler birçok araçta, artık yeni nesil araçlarda 5 ve 6. viteslerde olabiliyor. O bakımdan bunlardan da bahsedelim. Tamamen artık uzun yolda kullandığımız belirli bir hız limitinin üstünde hızlı gittiğimiz viteslerdir. 80 kilometrenin üstünde rahatlıkla yol durumuna göre kullanılabilir. Bir de manevra viteslerimiz vardır. Yani geri manevra vitesi. Geri vites şekliyle halk arasında genel olarak ifade edilir. İniş eğimli yollarda da gene park ederken kullanılan bir vitestir. Yani aracımızı emniyette almak açısından yokuş aşağı bir yere park ettiysek geri viteste bırakmamızda büyük fayda vardır. Bazı araçlarda yani üç şekilde vardır. Sustalı sistemleri vardır geri vitesin. Basmalı, itmeli ve çekmeli diye bu üç kategoride toplayabiliriz. Bu pozisyonuna göre aracımızı geri vites pozisyonuna getirip en düşük hızda geri manevrayı yapmanızı öneririz.